Katılım Evim, İsmail ve Hatice Kübra Tongar'la bağırmayan anneleri sunar.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Şimdi dolayısıyla bu çok önemli bir parametre.
Bugün düşüneceğiz.
Yani ya şu çocukları da bir anneanneye ya da bir babaanneye bıraksak da gel hatun ya da gel bey senle şöyle bir ya bir çıkalım şu alt sokağa kadar bir yürüyelim, bir kol kola gelelim, bir muhabbet edelim. Var mı böyle bir şey hayatınızda?
Yani bunların çok büyük şeyler olmasına da gerek yok. Dediğin gibi birlikte bir hava almak, baş başa bir çay içmek, bazen böyle küçük bebekli annelerle falan o danışmanlık süreçlerinde diyelim ki işte 1,5 yaşına falan gelmiş işte çocuğu. Ay diyor Hatice hocam diyor geçen diyor erkenden uyutabildik diyor. Ondan sonra ay koyduk bir çay içtik sanki diyor dünyanın en güzel çayı oydu falan. Yani bu keyifleri karı koca birlikte yakalayabilme anları sana gerçekten mutluluk ve haz veriyorsa tamam o iyi gidiyor. Her an birlikte olmak mümkün değil. Her şeyi ortak yapmak çünkü mümkün değil.
Aynen öyle. Ki bak biz kendimizden örnek verelim.
Dolayısıyla denklik derken bunu kastediyorum.
Biz bu kadar aynı işi yapıyoruz. Yani şey olarak da yani iş açısından business kısmında da bu kadar böyle aynı işi yapıyoruz. Sonuçta aynı evde yaşıyoruz. Çocuklarımız var. Yani günün 24 saatinin, yani ben sabah 9'da evden çıksam akşam 5'te gelsem o kadar geriye kalan tüm beraberiz. Bu ve artı gün içerisinde birçok onlarca defa telefonla görüşüyoruz. Farklı farklı konularda. Ama senin benim herhalde kahvaltıdan sonra içtiğimiz o 15 dakikalık çay, bir de akşamleyin akşam yemeğinden sonra akşam namazını kılmadan önce bir ayırmış olduğumuz o yarım saatlik çay sohbetimiz aslında birbirimize esas ayırladığımız zaman.
Aynen. Bazen ortak bir dizi izleyelim falan diyoruz hani birlikte. Ondan sonra Meva'yı uyuttuktan sonra vaktimiz bir bölüm bir diziye bakalım falan diyoruz. Onun da artık dijital imkanları arttı ya hani gününde takip etmen gerekmiyor ne zaman müsaitsen.
Hı hı.
Onda bile hani çoğu zaman baş başa ayıralım dediğimiz anlarda çocuklardan biri gelebiliyor ya da işte bizim <laughs> çok uykumuz gelebiliyor, yorgunluk falan. Yani sonuçta evet ama gün içinde o açtığın totalde toplasan belki yarım saat 45 dakika o evlilik dinamiğini iyi tutmaya yetiyor bana soracak olursan.
Evet.
Çünkü ben hatta seminerlerde hep şunu diyordum yani yarım saat 45 dakika bazı evlilikler için çok bile bir vakit olabilir. İnan ki kaliteli bir 5-10 dakika bile. Yani önemli olan Rum suresi 21. ayet-i kerimeyi hatırlayalım mı? Önemli olan bu ayet-i kerimedeki parametreyi yakalayabilmek. Ne diyor güzel Rabbimiz? Kendileriyle huzur bulasınız diye. Bak bu birinci parametre.
Hı hı.
Niye evleniyormuşuz biz?
Huzur bulasınız diye.
Huzur. Hı hı.
Evliliğin amacı bir kere buymuş. Huzur bulasınız diye.
Hı hı.
Sizin türünüzden eşler yaratması ve aranızda sevgi ve merhamet var etmesi onun delillerindendir.
Hı hı. İşte aynen öyle.
Al sana evlilik formülü.
Ya, aha, bir evlilikte ne olması lazım? İşte bak tam yazıyor.
Huzur.
Kaynaşma, ondan sonra sevgi, şefkat, huzur.
Yani evlilik bunun için Allahu Teala buyuruyor ki yani bunun için yarattım ben evliliği. Evliliğin sana vermesi gereken şey bu. Sevgi ve merhamet olacak ve bu sana eşinle birlikte huzur bulmayı getirecek. İşte buna evlilik diyoruz. Şimdi bu bağlamdan bakınca kendi yaşadığımız şey bizimkiler evlilik mi değil mi bu açıdan düş. O zaman bizlerin kul olarak şimdi Rabbin ayeti bu şekilde geliyorsa bizler kul olarak bir kulluk bilinci olarak da neye gayret etmemiz gerekiyor evliliğimiz boyunca?
Hı hı.
Bu ayete uygun bir evlilik haline getirmeye evliliğimizi.